Türkiye'de işte yani halk politize ama Urfa'da çok daha fazla politize olmuş bir toplumuz. Çok siyaseti konuşuyoruz, çok konuşuyoruz. Bu konuşmamızın bir sebebi de var. Çünkü siyaset bir geçim aracı, bir anahtar. Adam hastaneye gidiyor, daha gitmeden partiyi arıyor, orada bir şey var mı işte? Ben işte hastanede bir yere gideceğim ve yani adam partiden, milletvekilinden, il başkanından, siyasilerden şey istiyor, medet umuyor.
Randevu için birilerine.
İşe gidecek onu istiyor, ihaleye gidecek, ihaleye gidecek onu istiyor. Yani öyle olunca da ya biz tabii ki şey yapıyoruz yani siyasinin attığı bir adımı çok konuşuyoruz, çok ölçüyoruz, biçiyoruz. Yani aman bizim ne menfaatimizi, e, ne, bize ne menfaat sağlar, nereden gider? Yani şehirden çok, şehirden çok, yani Urfa Belediyesi'nden, Büyükşehir Belediyesi'nden, ilçe belediyelerinden daha çok biz yani öyle şahsi şeyin rantları yani gidip gitmeyeceğinden dolayı insanlar bu kadar çok konuşuyor.
Şimdi
Favori, favori diyor, bağırıyor. Yani bu da burada da dönüp yani toplumun biraz kendi kendisini eleştirmesi gerekiyor. Evet, siyasete ilgilenelim, siyasete katılalım ama siyaseti böyle yani bir hayat damarı gibi, haksız bir hayat damarı gibi de görmeyelim böyle. Siyaseti biraz da siyasetçilere, biraz da siyasetçilere
Kasım Bey
Soracağım.
bırakalım.
Hepinize.